Selamünaleyküm. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Tıraş makinesini değiştirmenin vakti geldi dedim ve bir de video çekelim dedim. Şöyle gördüğünüz gibi birazdan geçeceğiz. Bu ürünü aldım. Ee, daha önce Braun kullanıyordum. Braun boykot ürünü olduğu için Braun almayı bıraktım. Eğer Braun boykotu destekler ve İsrail'e karşı harekete geçerse tekrar belki Braun'a dönebiliriz. Uzun yıllar Braun kullanmış ve çok memnun biri olarak Philips'e geçmek biraz zor olduğunu söyleyeyim. Bir defa denedim ama e, belki birkaç denemeden sonra daha etkili sonucu gösterebilir. E, ilk deneyimim gerçekten iyiydi. Şimdi birazdan hep beraber ikinci deneyimi beraber görmüş olacağız. Hemen kutu içeriğine geçeyim. Hangi ürünü aldım onu hızlı bir şekilde söyleyeyim. Ondan sonra tıraşı hep beraber canlı yayında bir nevi yapmış olacağız. Evet, Philips'in i dokuz bin Prestige Ultra serisini aldık. Ne yazıyor? E, Philips'in en iyi günlük yakın e, tıraş deneyimi sunan bir makinasıymış. Burada zaten özellikleri var. Ben şimdi tek tek bunları söyleyeceğim. Şöyle bir kutumuz var tabii ki her zamanki gibi. E, ondan sonra şöyle bir beyaz kağıdımız var. Bunu buraya koyayım. İçinden ne çıkıyor? Gayet şık bir taşıma çantası. Bunlar önemli. Niye önemli? Eğer tatile çok gidiyorsanız ya da sık sık bir yerlere gidiyorsanız bu sizin için ideal olacaktır. Tabii şöyle bir temizleme aparat da göndermişler. Şöyle sıvısıyla beraber. Bunu ne kadar kullanırım bilmiyorum ama kullanmak isteyenler için makineyi bir dakikada temizleyip e, sıfıra yakın size teslim ettiğini söylüyor. Ve şöyle bir aparatı var favori düzenleme için, onu da deneyeceğiz. Tabii ki ana başlığımız var. Ana başlığa da geleceğiz. Şöyle minik bir fırça göndermişler. Çok kıymışlar paraya. İnanılmaz bir fırça göndermişler. Ve bir U S B kablosu, bir şarj standı. Evet, maalesef bataryası yok. Niye bataryası yok? Ee, Güya, güya dünyayı korumak için. Keşke amaç dünyayı korumak olsa. Biz inanmak istiyoruz, öyle söyleyelim. Ee, inşallah dünyayı korumak için öyle yapıyorlardır. Hemen ürünün özelliklerine geçelim. Tıraşa başlayayım. Videoyu uzatmamak açısından. Şöyle bastığınızda tabi başlıyor. Şurada gördüğünüz gibi modları var. Modları şununla değiştiriyoruz. Şöyle şuraya bastıkça e, pardon şöyle modlara geldik. Şurada bastıkça modları değişiyor. Ve şurada mesela köpük modu, yani hem ıslak hem kuru tıraş yapabiliyor. Burada sensitif, şöyle göstereyim, hassas mod. Sonra e, regular, düzenli yani günlük modumuz var. E, bir de e, yoğun modumuz var. Bir de e, foam. Beşinci de özel, kendinize göre özel ayarlayabiliyorsunuz. Sonra şuraya kapattıktan sonra şöyle şarj göstergesi var. yüzde doksan sekiz. Bir saatte şarj yapıyor ve altmış dakika kullanabiliyorsunuz. altmış dakika kullanmak çok uzun bir süre aslında. Yani size e, bayağı faydalı olacaktır. Evet. Bir de şöyle ışıklandırma var. Şöyle şuraya bastığınızda e, modları açıyor. Şöyle göstereyim ben. Basıyorsunuz uzun süre. Şöyle ondan sonra seçim yapıyorsunuz İstediğiniz renkte. Tabii bu biraz e, egzantrik olmuş. Fantastik bir şeye dönmüş ama her zaman ışığı kullanır mıyız bilmiyorum ama şöyle ben bir tane seçeyim. Gördüğünüz gibi size göstermiş e, olayım en azından. Sonra e, tabii kilit modu var. Bu yaptığınız ayarları kilitleyebiliyorsunuz. E, App, e, app'ten bağlanabiliyorsunuz. Tabii buradan dilleri seçiyorsunuz. Burada da bilgi alabiliyorsunuz. Şunu söyleyeyim ben. Hemen tıraşa başlayayım. Tıraşa başlarken de konuşayım. Hemen hızlı bir şekilde aynayı aldım. Çünkü aynaya da bakıp öyle tıraş olmam lazım. Oradan zor oluyormuş. Onu fark etmemiştim. Şöyle ben modumu seçeyim. Ee, niye modu seçeyim? Çünkü e, benim için önemli olan şu anda tabii ki e, tıraşın e, modu yoğun olması lazım. üç günlük sakalım var şu bu arada. E, ben yoğun modu seçeceğim. Evet. Yoğun modda başlayacağız. Evet, şunu söyleyeyim. Niye yoğun modda? Mecburen yoğun modda üç günlük sakal. Bunu vurgulayayım. Makina e, bir, üç ve e, yedi günlük sakalı aldığını iddia ediyor. Şimdi benim sakalım üç günlük ve bakalım üç günlük sakalı ne kadar hızlı alacak. E, gelen el, yorumlarda baktığım olumsuz yorumlara bakayım. Favori kısmını düzeltmekte sorun yaşıyoruz. Bir de burun e, kenarlarında sorun yaşıyoruz demişler. Şunu vurgulayayım. E, pek çok tıraş makinesinde maalesef e, bu bir dezavantaj. Tabii hemen şimdi bakıyoruz. E, hızını da görmüş olursunuz en azından. Ne kadar hızlı kesiyor. E, başka özelliklerine bakalım. Dediğimiz gibi bir saatte şarj oluyor. bir saat kullanım süresi ve eğer çok aceleniz varsa beş dakikada bir tıraşlık hızlı şarj yapıyor. E, bakalım en azından vakum teknolojisi de var mı? Onu görmüş olacağız. Şu an örtüyü serdim ama örtüde çok fazla kıl yok. Onu vurgulayayım. E, hassas bir tıraş deneyimi sunuyor. Hassas ciltler için zaten hassas modu da var. Onu söyleyeyim. Günlük modu, e, düzenli günlük tıraş oluyorsanız günlük modu kullanabilirsiniz. Onları araştırdım, baktım ben. E, ve bir kullanımla da tabii ki e, tam oturmamakla beraber birkaç kullanımda hızlı bir tıraş deneyimi sunar. Yüze e, uyumlu, yani şu zor bölgelere uyumlu olduğunu üç yüz altmış derece ve en güzel özelliği de tabii bu gerçekleşirse göreceğiz zaten birkaç kullanımda sıfıra yakın tıraş deneyimi sunması, yani kıl köküne e, en yakın şekilde tıraş deneyimi sunması ve ciltte tahriş yaratmaması. Tabii cildiniz çok hassassa belki ilk başlarda e, bir hassasiyet olabilir ama ondan sonraki zamanlarda tıraş makinesine alıştığınızda hiçbir hassasiyet olmayacaktır. Aklınızda bulunsun. Ben şimdi tıraşı bitiriyorum. Ondan sonra bakalım sonucumuz ne? üç günlük sakalın olduğunu unutmayalım. Evet. Aklınıza takılan sorular olursa e, aşağıdaki yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Ben size en kısa zamanda dönüş sağlamış olurum. E, birazdan e, şeyde denemiş oluruz. Şöyle aparatta denemiş oluruz. Çünkü şu bölgenin düzeltme işini tabii ki bununla yapamadım. Yani şu ana kadar bir sorun yok. Şöyle burun bölgesinde çok da bir sorun yaşadım diyemeyeceğim ama şöyle bir yaklaşayım. Şöyle belki şu uç kısımlarını birazcık e, zorluyor olabilir ama genel olarak şu anda iyi. Şöyle bakalım tıraş hissiyatını da görmüş oluruz.
Evet, siz bu bölümleri isterseniz zaten bilgi dışındakileri hızlı bir şekilde geçebilirsiniz. Benim amacım e, ne kadar iyi bir tıraş yapıyor ve uzunluğunu kaç dakika sürdüğünü hep beraber görmemiz. üç dakikalık bir, pardon üç günlük bir e, sakaldaki tıraş deneyimi için.
Garantiyi yedi yıla çıkarabilmek için unutmayın, Philips'e üye olup mutlaka işlemleri gerçekleştirmeniz gerekiyor.
Evet, şöyle hemen şuna bir geçelim. Görmüş oldum en azından şurayı da. Şunu takıyorum. Bu da e, tabii ki favori düzeltme aparatı. E, belki eksi yönlerinden biri, eksi yönlerinden biri favori aparatının öbür parçalarının olmaması. En azından kısaltma için e, olabilirdi. Şu an şöyle söyleyeyim. Çok iyi gördüm mü tartışılır. E, çok wow bir değil. Çok böyle standart. Yani daha iyi olabilirdi. Evet. Çok böyle mükemmel bir aparat değil. Hani ben yine kendi öbür e, tıraş makinesinin, e, kısaltma makinesinin e, kullanacağım gibi görünüyor. Çok böyle wow değil. Belki tabii birkaç kullanımda kendini gösterir mi bilmiyorum ama Gillette'de bu noktaları, evet, favorileriniz uzunsa kısaysa artık nasıl istiyorsanız jiletle o noktaları düzenleyebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Şöyle elimi gezdireyim ben. Ee, sinek kaydı tıraş vaat ediyor. Şu anda böyle bir her yerde eşit derecede sinek kaydı yok. Ama e, şöyle uzun süreli gün boyu dayanan bir tıraş deneyimi sunacak mı? İlk kullanımda evet öyleydi. Bayağı uzun süre dayanmıştı. Şöyle gayet güzel. Hani alınabilir mi? Şunu söyleyeyim. İlk başlangıç yorumum kesinlikle alınabilir. Ee, iyi bir tıraş yaptı. Bakalım şöyle. Belki biraz daha uğraşırsam bir sıfıra daha yakın olabilir gibi görünüyor. Eğer aklınızda bir soru varsa bana sorabilirsiniz. Umarım videom faydalı olmuştur. Şimdiden seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir şey hatırladım, onu unutmuşum. Evet. Ee, hemen bunu da bir ekleme yapayım videoya. Şöyle gösterecektim ben vakum etkisine kadar diye. Şöyle örtü üzerime sermiştim. Örtüyü böyle silkeleyeyim. iki üç parça e, tüy orada var sadece. Şunu hızlı bir şekilde açıyorsunuz. Bravo bana. Hızlı bir şekilde açtım zaten. Şöyle göstereyim. E, büyük yüzde doksanı, şöyle söyleyeyim, yüzde doksanı evet makinenin içine geçmiş. yüzde doksanı şöyle göstereyim. Evet. Sakalların yüzde doksanı makinenin içine e, vakumlaması da başarılı. Umarım e, bu video size faydalı olmuştur.